Size de yayın vereceğim. Nerede benim yayınım? Hı. Tamam mıyız? Tamamız. Siz de görüyorsunuz. Chat de görüyor. Herkesin keyfi yerinde diye umuyorum. İlk videomuz. Çeyrek finalde kavga çıktı. Kırmızı kart yedim. Başlık bu ama videonun içeriği kaleci gözünden halı saha maçı. Yalçın Rohde de burada. Halı sahaların aranan ismi. Bize fazlalıkla insight bilgiler verecektir halı sahadan. Bakalım nasıl bir maç olmuş.
Evet.
Kanal nedir? Bakalım kanalda. FP Futbol diye bir kanal.
Fotoğraf mı?
Aa, kadroya bakarım. Berke sen de varsın. Savunmanın önünde oynuyorsun.
Evet abi. Doğru yerdeyim.
<laughs>
Aa, ben de varım. Ramazan Recep oradan onun şakasını yaparım.
Hadi bakayım. Arkadaşlar geldik finallere. Lig bitti. Çeyrek finaldeyiz.
Kamera Fiji'yi iyi çekiyor bu arada ya.
Rakip DVC. Şakası yok.
Zeki Baba 38 95 bit yollamış. Çağdaş Hoca'nın yaptığı satma işi konuşuldu mu? Aldatıldık demiş Zekicim. Bir 5 dakika önce konuştuk. İyi de konuştuk. Çağdaş Hocam'ın eline ayağına sağlık dedik. Tekrardan bakarsın artık.
Önder abi ama harbi satma işi gibi var orada ya sanki.
Hiçbir şey olmaz. Yeter. Adam 2 sene yokluk içinde çalıştı.
Var.
Gereğini de yaptı. Bir yukarıya kafa kaldırma zamanı. Recep Uçar iyi hoca. Zeki. Hiç kafana takma.
Aa doğru.
Recep Hoca'dan devam.
Kayseri Recep'le uçar. Zeki abi Kocan'da.
Aynen öyle. Takım forması yaptıran halı saha takımlarına ne dersiniz?
Şov.
İşini ciddiye alan ekip derim. Kaleci ısınıyor. Fiji tribe girdim.
Şey giymiyorlar, güzel oluyor.
Tamam, hazır hazır.
Hazır hazır. Yeter ısındı.
Haydi yenersek yarı final ha, haydi.
Yenerse yarı final. Bu arada chatten bana bir yazsanıza videonun sesi iyi mi? Bir sıkıntı var mı? Ona göre hemen bir ayar çekeyim.
Önder abi ben sana şey diyeceğim. Bizim Discord'daki yayını 720p 30 FPS yapsana.
Heh. Ha tamam. Hemen onu ayarlıyorum.
Oh.
Bir saniye. İlk hücumu kaçırdık. Hemen onu da ayarlıyorum. Bir saniye bekleterek. Yayın kalitesi.
Herkes gayet iyi diyor sese.
720 kaç FPS olsun?
30. 60 mı?
30.
Fark etmez 30-60 yap birini.
720 30.
Yenersek yarı final ha, haydi.
İyi mi?
İyi.
Süper.
Evet.
Bu takımda nükte yok mu abi?
Ne yok mu?
Ay.
Oh.
Nükte.
Şans.
Ha. Ne lan? Hükke neydi lan?
Önceki izlediğimiz videosunda Hukukiye diye biri vardı.
Hop.
Sakatlanmış o.
Kötü.
Rakip takım random kıyafetle gelmiş bu arada. Random kıyafet takım mutlaka kazanır bence.
Fiji baskılı başladılar zaten.
Bana da öyle geldi bu arada.
Aynen öyle. Solo Django 50 bit yollamış. Forma yaptığın halı saha takımına Trabzonspor derim demiş. Ne alaka lan?
Tamam. Tamam.
Halı saha takımı gibi diyor herhalde.
Ramo yaklaş.
Bu arada halı sahalarla ilgili bir öngörüm var.
Bravo. Çift vuruş. Ne oldu?
Kalecisi Muhammed Emin Çevik olan kazanır.
Çift vuruş dedi kaleci mesela. Halı sahada çift vuruş diye bir şey duymuş muydunuz daha önce? Yalçın sen çok halı saha yaparsın. Hiç çift vuruş kullandın mı halı sahada?
Abi hayır, o nasıl oluyor? İki kişi dokundu değil mi çift vuruş?
Evet.
Bilmiyorum artık.
İşte direkt vuramıyorsun.
Kes.
Onlar yok bizde. Geçen bizim halı sahada taç kullandılar, olay çıkarttım.
En direkt. <chuckles>
Ramo yaklaş. Bravo. Çift vuruş.
Sağ.
Kameraman yeri var ya yukarıda. Top oraya gitti, taç kullanmaya çalıştı.
Ne oldu? Ne oldu lan bu sarı? Hoca itiraza sarı verdin ha.
O bir şey diyeceğim. Bu harbi ciddi turnuva gibi bir şey he. Hakem var sahada.
Hoca itiraza sarı verdim falan diyor oğlum kaleci. Hop iyi döneriz.
Öne çık.
Çaktı mı?
Yok yok, dışarı çıktı
Yok abi.
Ha.
korner.
Hadi hadi köşe.
Hop alırdım bu arada.
Abicim tutsana topu.
Harbi.
Yumruk şovuna hiç gerek yok. Öyle bakalım.
Bravo.
Ya bu kamerayla rahatsız olmuyor mu bu adam? Ben onu anlamıyorum ya.
Aferin.
Kafasında oğlum kamera.
Ne bileyim.
Tertemiz.
Boynunda alnında galiba.
Golo. Bravo.
Oho, bedava gol.
Aa, rakip kaleci.
Army Bull.
Ramazan ne?
Ramazan şov deriz bu arada.
Ramazan ne?
Rakip kaleci Yağmur Yus.
Boşnak mı oğlu? Helal lan o zaman. Aferin Rıza.
Yalçın senin ses biraz azdı. Biraz arttırdım bakalım.
Önünü kapat. Evet. O...
Kontratak oynuyor. Liverpool gibi çıkıyor bunların takım.
Gol.
Oy.
Bravo.
Bravo takım. Oğlum başım dönüyor lan benim bu kamera açısında. Şut da budur bu arada.
Abi buna gerek var mıydı?
Şuta
Geldi.
Ayağını alırdın o zaman.
atlamaya gerek var mıydı ya?
Buna da atla abi.
Süpersin kale.
Ellerimi sadece açtım. Hiçbir şey yapmadım ya.
Bakalım ellerini gerçekten açmış mı ve hiçbir şey yapmamış mı?
Turuncu rakip takım değil mi?
Uğur'un üstüne çıktı gibime geldi.
Gözükmüyor.
Bir sert girdi evet.
Ellerimi sadece açtım. Hiçbir şey yapmadım ya.
Karnına bir sert girdi.
Gel dost, gel dayıcığım. Ya abi dur bir saniye, basmadım.
Uğur'un İrfan Can Eğribayat taklidini gördünüz mü? Bak bak sinirle kalkışa bak.
Gel dost, gel dayıcığım. Ya abi dur bir saniye, basmadınız mı? Neye bastım dostum?
Dur bir saniye.
Peki itirazı yumuşaklığı şaka mı?
Sakin ol kardeşim benim.
Abi bir saniye ya.
Kardeşim benim, sakin ol. Ben ellerimi açıyorum sadece.
Abi dur ya.
Sen sakin, nabzını biraz düşürsen. Bana konuşuyorsun tabii.
Aha.
Benimle konuşuyorsun. Ben kör müyüm?
Ya bu kaleci iğrenç bir adam ya.
Benimle konuşuyorsun işte. Ben sakinim, sen de sakin
Uğur kafada kamerayı gördü. Biz de ekrana çıkalım. Eşe dosta hanıma falan izletiriz diye şovda gibime geldi. Hiç bu kadar uzatacak bir mevzu yok.
ol. Olmazsan olma.
Ama abi haydi.
Olmazsan olma sakin. Ne olacak yürek?
Aha.
Haydi. Haydi.
Bu hakem mi?
Bu Aa, hakem tutmuşlar.
Evet hakem.
Hakem bak sponsorluk almış.
Tahrik ediyor.
Tarık mi?
Kaleciyi geçen maçta kurulmuştum. İğrenç bir adam.
<laughs>
Abi sen biraz kolay tahrik oluyorsun gibi.
Harbi Tarık olasın varmış senin kale bu arada.
<chuckles>
Solo Django 50 bit yollamış. Türk Telekom mobil uygulama çalışmıyor. Yayını bırakıp göreve gitsin birileri demiş. Ya işe de bu adam koşacaksa kardeşim.
Aa,
Mesaim bitti kardeşim, kusura bakma.
Uğur bir tane çak be.
Harbi Uğur'un golü için elleri semaya açtı.
Oo kaleci bravo lan.
Oy. Karşı kalecinin kurtarış şaka mıydı?
Neyse. Çeyrek finaldeyiz, kutlamayayım.
Adam da feci deldi geçti burada.
<laughs> Oho.
Gedson gibi.
Vur lan.
Gedson ne lan?
Öne çık.
Uğur bir tane döşeme lütfen ya.
Faul.
Götür.
Hoca.
aha,
Oo! Oha!
Konuşma lan.
Konuşma lan mı?
Geç geç. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Hayır.
hake- hakeme
Peki, kendi
<laughs>
Sus, cevap ver.
adamı.
Ne diyor?
konuşma diyor.
Ne diyor çocuk? Kendi arkadaşına diyormuş konuşma lan diye bu arada. Çocuk ne diyor bir anlamaya çalışsanıza.
Evet.
Götür. Konuşma lan. Geç geç. Oğlum ne yapıyorsun lan? Sus, cevap verme.
Asla anlamadım.
Hoca bunun deliliği boş ver.
Ayağımı
Ayağına vurmadım ki ya. Bu ne öyle bir şey diyor.
uzaklaştırdım dedi.
Berkay öne.
Kalecinin bir sonraki replik şu. Boy.
Asist oluyordu lan az daha.
Orta sahada mesela top.
Aha da gol.
Haydi.
Niye? Çünkü ben vurdum.
Haydi.
Abi çok zor bir şey başardım be.
Ayağı iyi bu arada. Hatırladım onu. Bak
Harbi bak bak no harbi Neuer libero
Ay ay.
Hop.
kaleci.
Mert Günyay.
Mert gece ok.
Yaz lan!
Ah aynı anda yaptık Yalçın.
Kayarak müdahale yapıyor ya.
Değiştirdik abi.
E kayıyor bu adam, ne oldu?
Ya Uğur bir tane Uğur'un şeyleri bilerek kesilmiş bu arada.
Ya bu nasıl taç oğlum ya? Nasıl devam ettiriyorsun?
Kötü oynayıp gösteriliyor Uğur.
Bana da öyle geldi. Ay aha bunun sarısı var hoca. Bu değil mi o?
Ya ne oldu bu ya?
Hoca ikinci sarı hoca.
Sarısı var. Hoca şu
Kırmızı geliyor zaten.
Atmadı.
hareketi nasıl
Aa!
Devam ettiriyorsun.
sarı çıkmıyor şu harekete ya?
Aa!
Ne yapıyor?
Aa kafaya vurdu.
O değil
Ya ne oldu
Hakeme
ya.
bu ya?
gözlük.
Diğeriydi sarı kart gören.
Hayır oydu ya.
Hayır oğlum buydu ya.
Buydu oğlum, 6 numaraydı ya.
Şey değil mi işte, ne dediğini anlamadık faul yapan.
Evet.
Ah be Uğur'um. Vur be.
Aa yumurtlama işleri.
Unknown. Uğur yazacaksın lan oraya. Unknown yazmış.
Unknown mu?
Unknown mu? Uğur yazmaya yememiş birilerinin bir taraflı.
Uğur'um be.
Yalçın'ım bu kaleciye ne derim biliyor musun?
Ne?
İsrail'in Eurovision'u kazandığı şarkı derim. Gıt gıt gıdak. Anca yumurtlamaya yarar.
<laughs>
Haydi.
Ya.
<chuckles> Uğur'um hanıma göster bu golü.
Ha? Çekilelim maçta. Ya maç sonu çekilelim de hatalı gol yedim be.
Fotoğraf mı çekilelim diyorlar. Öyle ünlü biri mi lan bu
Çekilelim çekilelim. Bir
Hayranları da var.
Yalçın?
kişi daha baraja.
Oha.
Hulusi abi sen de gir.
Abi bu gençlik ne halde ya?
Tamam kıpırdama. Hulusi abi yaklaş.
Şov başlıyor.
Kalecinin tekte tutamama sorunu var.
Kaleci şov başlıyor bu arada, izleyin şimdi.
Bravo.
Halı sahada tek
Aa.
Aa,
etmezsin bu arada.
Lan nasıl yok ya?
yalandan bir gol.
Nasıl yok ya?
Bu gol de mi iptal?
Halı sahada tekte tutamaz mısın? Sen bizim Emin'i hiç görmedin.
Lan neyi faul lan bunun?
Risk alma.
Ver Uğur'a.
Budur.
Öne çek.
Aa. Ha. Olamaz, önce hakem değil miydi lan?
Kalım şov. Oy.
Ay.
Topu elle aldı ya.
Topu elle mi aldı? Siz ağlamaya devam hacı.
Abi bir şey de itiraz etme ya. Öf.
Al direği. Adam al.
Çık.
Oy.
Ay.
Oy. İyi çıkardı.
Çok iyi lan.
Omar Colley gibi geliyordu ha.
İyi çıkardı, Allah var.
Harbi.
Ön direği al yine.
Aynı vuruşta.
Harbi.
Omar Colley vuruşu yaptı.
Orta penaltı noktası, dışarı koş. Çek!
Ama her topu geçirir miyiz böyle defans?
Oğlum at lan.
Oğlum at lan. Şey mi bu? Safe taklidi mi?
Umut ayak sok, döndürme.
<laughs>
Ender abi, Mersin'de de mi bu konuşma şeyi var? Ağız var.
Hadi be.
Yani biraz var da yaygın değil.
Çok iyi yaptın o yüzden.
<laughs> Mersin'de çok Adanalı var.
Sarı. Yusuf Hoca dirseğe sarı yok mu? Ben istiyorum.
Aha.
Haydi.
Aha.
<laughs> Yusuf hocam dirseğe sarı yok mu?
Alayım sarıyı.
Kim istiyor? Ben istiyorum. Bak orayı bir daha alırım.
Sarı. Yusuf Hoca dirseğe sarı yok mu? Ben istiyorum.
Hakem ne yapacak fikri merak ettim.
Bir kere istedim ya. Bir kere istedim.
Bilerek vursa.
Gene de suratına vurdu. Kolay, kolay yenilen kartlar var.
Hoca ya o sert olacaksın biraz.
Bu da yiyebilirdi bir tane.
Hakem arkadaşı ya.
Hoca,
Konuşma şekline baksana.
hoca zorbay küçük çıktı ya.
Öne çık.
Oy. Oy.
Adam sakat sakat oynuyor ya.
Sesin şeyi değişti.
Hikmet sakat sakat oynuyor oğlum.
Hikmet.
Siz uyumaya devam ya.
Evet, Survivor'da da
Ah be.
Senin.
sakatlan.
Hikmet'in <laughs>
Hikmetlerin kaderi bu ya. Bu adamın da hikmeti bu.
Hocam.
<laughs>
Allah'ın aşkına şu kalecinin görüş açısını bozun ya.
Oy.
Kaleci görmedi mesela topu. Kaleyi bulsa gol. Hocam.
Hikmet'in atılması lazımdı bu arada.
Ne hocam ne oldu ya?
Harbi ki.
Takımdaki kilolu arkadaşa bayıldım bu arada. Ya hacı.
Aa.
Sen böyle her şeyi yumurtlayacak mı ya? İçinden geçiyor toplar.
Ulan Allah çarpsın tam diyordum ki o açıdan nasıl gol atacak bu lavuk diyecektim. Gol oldu.
Rakip kaleci bir sürü top çıkarttı bu arada.
Rakip kalede şov var. Yok mu oraya bir kamera ya?
Uğur orta açıyor bir saniye. Uğur.
Küfürleri yiyor. Kesiyor.
Lan o devam et lan. Lan devam et lan.
Lan mı? Aha.
Şşş, kim paramparça ediyorsun oğlum? Biraz sakin
Oo.
Oo.
Seni var ya malamat ederim ha.
Olur mu bu?
ol lan. Sen bu da.
Oo!
Oo hocam.
Küfür işleri mi var hoca?
Senin elini ayağını kırarım burada ha.
Atsana kendini yere ya ittiği zaman.
Ya bu da kendine diyor.
Elini ayağını kırarım mı?
Aha benimki geldi. <laughs>
Oha.
Aha Uğur da geldi.
Wow, Uğur.
Aa Uğur.
Uğur sen mi uza bakalım dedi.
Tehditleniyorum oğlum adam. Adamı görmüyor musun? Yok gelsinler gelsinler linç etsinler beni. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Adamı görmüyor musun?
Sorun değil hacı, video 1 milyon izlenir.
Sen gel bir dakika. Adamı görmüyor musun? Bir dakika. Adam taç pozisyon. Ben sakinim, ben sakinim. Sakinim, dinliyorum seni. Adam beni dinleyecek mi? Beni dinleyen adam taç pozisyonunda
Abi çok haklı bu arada.
Bu var ya yer adamı.
bile
Tatlılık şaka mı peki?
elini ayağını kırarım senin diyor.
Acayip haklı bu arada.
Kim dedi? Senin adamın dedi.
Sen dedin lan.
Elini ayağını kırarım senin diyor. Bir dakika. Sizin adam tehdit ediyor, tehdit ediyor. Sana mı diyor? Benim adamıma diyor.
Aa rakip kaleci geldi lan.
Götünden uydurmuş bu arada, değmiyor.
Rakip kaleci Tommy Hilfiger tişörtüyle daha iyi kaleci bu arada.
Bir duymadık hacı.
Rakip kaleci birine benzeteceğim ya.
2-1 mağluplar bu arada full odak kaybetmelerine heveslendik.
Efendim.
Ya hakem.
Aha.
Aa!
Kırmızı. Süpersin hoca. Adalet bitmemiş hala.
Bir de onlarda yiyen yok kırmızı.
Aha Panko kaleye geçiyor. <laughs>
Ya dayak var.
Bak bak alt yazıya bak. Az önce kavgada içeriye girmeye çalışan ekip beni bulsun diye aralarında gezeceğim. Lan sen de biraz fazla erkeksin ya. Biraz az koy lan.
Bakalım ne yapacak.
Bu kaleciye bir maçta en az 4 tane atarım. Çok kötü kaleci.
Bak aralarında geziyor, kimse arkasını dönemiyor öyle adam.
Ha?
Maçı nasıl izleyeceğiz hacı?
Senin elini ayağını kıracağım diyor ya orada o dedi ha bu arada.
Bak.
Yani rakip demedi. Hakeme rakip dediği gibi anlattı.
Hayır, en başta da alta şey yazdı.
Senin de abi.
Öyle dedi ama duyulmadı.
2-1 mağlubuz. Aferin.
Daha iyi kaleci olduğuna eminim.
Evet.
Hikmet 10 kat daha iyi kaleci çıktı bu arada.
Gol oldu lan.
Gol sevinci şaka mı peki?
Kendi kalesine mi oldu?
Aynen.
Ha? Adam beni çıldırttı ya, tehdit etti.
Imposter'da Yalçın'la ben farklı kişileri seçince biz.
Bizim adamı. Bizim şu adama diyor ki senin elini ayağını kırarım.
Berkay sendeyiz Berkay.
Ben ne diyeyim şimdi? Yenilmişiz, oyun bitmiş, elini ayağını kırarım diyor. Ne yapayım?
<laughs> Çok iyi.
Atamaz.
Hadi Uğur'um.
Hadi be.
Oy.
Uğur Show.
Bravo.
Halı sahadaki en iyi penaltıyı attı adam.
Ya kalecinin başına niye takmadı kamerayı ya? Kendi aldı götürdü kamerayı kafasına.
Hadi be.
Hadi
Sinirlendim biraz.
Hadi lan Marcus Rashford.
DVC, hadi DVC ya. Marcus Rashford mı eyvallah.
Bravo.
Haydi. Birebir öyle vuruyor bu arada.
Biliyor biliyor. <laughs> Bir de kaleciye bakıyor ya. Kurtarırsa kazanıyor muyuz? At lan dışarı.
Şu penaltı mı attı?
Ah.
Oh.
Ulan köşeyi de bildi ha.
Sıkıntı yok.
Hayvan gibi heyecanlandım bu arada.
Dur be. Oğlum en son Beşiktaş
Sakat Hikmet gidiyor.
Bravo.
Lyon'da bu kadar heyecanlanmıştım lan.
Ramo, Ramo.
Gol.
<laughs>
Kaçtım sandı.
Mitrovic.
Bravo.
Oy, oğlum bunlar nasıl penaltılar
Oha.
Bir tanesi üstüne gelse kurtaracak da aslında.
lan?
Rakip kaleci altı sıçtı bu arada.
İşte bu.
Önder abi.
Ya abi ya. Of ya.
E gol.
Senin.
Hayır hayır hayır.
Bitmedi ki.
Bir vuruş var, bir vuruş var daha. Bir vuruş var daha.
Bir dakika, bu top içeriye girmedi mi ya?
Üstüne gelse kurtaracak da aslında.
Üstüne vurdu abi, üstüne vuruyor ya.
Adam vurdu abi galiba.
İşte bu.
Ha.
Hayır hayır hayır. Bir vuruş var, bir vuruş var daha.
Benimki kaçırdı.
Bir vuruş var daha.
Tatlı abi kaçırdı.
Ne?
Aa, öne çıktığı için penaltı tekrarı. Oley be.
Oley be.
Hakemin giydiği şaka mı?
Hala adil hakemler var lan bu ülkede. <laughs> Aynen. Futbolun katili Türk hakemleridir.
<laughs>
Aynen.
Hakemin banka hesapları. <laughs> Bakılsın derim.
Budur be.
Oh be.
Haydi bu oley be.
Çok korkmuştuk.
Ya bu nasıl iş ya?
Kardeşim bu adamın soyunma odasında olması gerekmiyor mu?
Bravo.
Kırmızı kart gördü ya.
Abicim tut artık. Rakip kaleci feci sıçtı bu arada.
Bunların kalecisi de çıkıyor ki.
Kaçırdı.
Oğlum sabaha kadar penaltımı kurtaracağız ya.
Haydi.
Kurtarmadı
Sen kurtarmıyorsun, sen boş boş duruyorsun burada.
Sakat Hikmet nerede ya?
Bölgesinde.
Abi DVC'nin kaleci lütfen penaltı kurtar ya. Çok gerili sıçtı.
Hiçbir sıkıntı yok.
Allah'ım yarabbim, toptan korumasa kurtaracak da.
Bir şey diyeceğim, penaltı noktasını acaba geriye mi çekseler biraz?
Hadi Rıza.
Evet orada bir arıza var gibi.
Aha, 6 bir daha geliyoruz. Kaçır oğlum.
Berkay.
Abi abanınca gol oluyor zaten.
Kaleciler.
Berkay.
Kalenin dibinde adam, ne olacak ki?
Berkay.
Evet, çok yakından atılıyor.
Yere biraz daha yaklaş, bacakları aç. Yere yaklaş. Berkay yere yaklaş.
Taktik veriyor oğlum ya.
Aynen.
Ya.
Benim verdiğim taktikler.
Hadi oğlum kurtar ya. Sol ayak kaçırır. Oley be.
Oley be.
İşte bu.
Oley be. We are the champions.
Senin de kardeşim. Dostum ayağına sağlık. Bu maçı yayınlıyorum ha.
Hayır benim başım üstüne. Kavga ettik ama. <laughs>
Yani onun için yaptın zaten Uğur.
Yendim diye mutlusun anasını satayım.
Bırak sen de Kolpinho'yu.
İnan bir bak sabahtan beri gülüyorum.
Tamam tamam.
Bitti ya, kurtulduk.
Yapacak bir şey yok.
Git benim şişmana.
Milli arada bile maç kazandık, şaka mı?
Arkadaşlar Army Bull serüveni burada sona erdi.
Benim şişmana da bir selam çak. Olur kardeşim böyle şeyler.
Yeni takım Antalya Klan ile katılacağız yeni sezona.
Hakkını helal et.
Onlar feci gergin
Teşekkürlerde kalın.